Merhaba, ben dubaidedoktorluk.com'dan Hilal Çavdar. Dubai, Türkiye'de yaşayan diş hekimlerinin ve uzman diş hekimlerinin yeni gözdesi. Diş hekimleri için hem çalışma koşullarının Dubai'de daha rahat olması, hem elde edilen gelirin Türkiye'ye göre daha fazla olması ve Türkiye'de diş hekimlerinin iş bulmakta zorlanması Dubai'deki konforlu hayatı cazip kılıyor. Dubai, Türkiye'deki bir üniversiteden mezun olan diş hekimlerinin diplomasını kabul ediyor. Fakat bu diplomanın Dubai otoritesince geçerli olabilmesi için bir takım işlemlerin yapılması gerekiyor. Oldukça karmaşık olan bu işlemler için danışmanlık ajansımız A'den Z'ye her aşamada size destek oluyor. Yaklaşık 1 ile 6 ay arasında sürebilen bu zorlu süreç danışmanlığımız süresince sorunsuz atlatılıyor. Herhangi bir işlemin yanlış veya eksik yapılması doğrudan ret alınmasına neden oluyor. Bu sebeple dünya genelinde birçok diş hekimi yaptığı bir yanlış veya bir eksikten ötürü Dubai hayallerine erkenden veda ediyor. Eğer mesleğinizle ilgili 2 senelik bir tecrübeniz varsa bizimle iletişime geçerek işlemleri hemen başlatabilirsiniz. Sizden talep edeceğimiz ve birkaç gün içerisinde temin edebileceğiniz evrakları bize göndererek işlemlere başlamamıza yardımcı olabilirsiniz. Evrakları bize göndermenizin ardından sizin adınıza tüm işlemleri özveri ve ivedilikle gerçekleştirmeye başlıyoruz. Dubai'de diş hekimi olarak çalışabilmek için orta düzeyde İngilizce konuşmanız yeterli oluyor. Klinikler ve hastaneler ileri düzey İngilizce şartı aramıyor. Dubai'de çalışmaya başladıktan sonra kısa süre içerisinde orta düzey olan konuşma becerisi ileri düzey seviyesine ulaştığından bu bir problem olarak görülmüyor. Dubai'de diş hekimliği yapabilmeniz için girmeniz gereken İngilizce dilinde mesleki bir sınav bulunuyor. Bu sınav neredeyse tüm diş hekimleri tarafından başarıyla geçiliyor. Sınava hazırlanmanız için gerekli olan materyallere tarafımızca yönlendiriliyorsunuz. Dubai'de çalışan diş hekimlerinin her ay kazandıkları gelirler ile ilgili detaylı bilgileri www.dubaidedoktorluk.com internet sitemizden okuyabilirsiniz. Bize yine bu internet sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.